İstanbul Sarıyer'deki Yeşiltepe Mesire alanı tahribata uğradı. Şömineleri yıkıldı, kamelyaları parçalara ayrıldı. Çevre sakinleri denetimsizlikten şikayetçi.
Şunlara bir bak. Yazık. Vallahi yazık, billahi yazık. Yapılan işe de yazık. Yapılan emeğe de yazık. Yani şuna bir bak.
Ben kendi ellerimle temizledim burayı.
Yıkılan şömineler, parçalanan kamelyalar İstanbul Sarıyer'deki mesire alanı tahribat kurbanı oldu. Ateş yakmak için odun getirmeyen kişiler maalesef ki piknik masalarını parçaladılar. İşte burada bir masa görüyorsunuz. Karşılıklı olarak iki tarafta da oturma yeri kırılmış bir halde ve yine burada bir masa görüyorsunuz. Ancak masanın sadece üstü kalmış. Bu da parçalara ayrılmış ve işte bu halini almış ve bu da ateş yakımında kullanılmak üzere buraya bırakılmış.
Gerçekten buranın hali çok kötü. Yani inanılmaz bir bakımsızlık var. Yani çevre, düzen, yani kırılan dökülenler, pislik.
Kendi çabamızla süpürge bulup bak arkadaşlarımızın da yaptığı gibi çevre temizliği yaptık komple. Arkadaşlarımız da aynı bu şekilde yapıyor. Genel temizlik yapıyoruz.
Yeşiltepe Mesire alanı piknik yaparak keyifli zaman geçirmek isteyenlerin uğrak yerleri arasında. Ama duyarsızlık mesire alanını giderek tanınmaz hale getiriyor. Piknik için buraya gelen vatandaşların öncelikle kamelyaya oturması gerekiyor ancak kamelyaların büyük bir çoğunluğu artık kırılmış, burada da olduğu gibi. Ortadaki piknik masası ise parçalara ayrılarak yakılmış ve yine kamelyanın yanlarındaki bariyer görevi gören odunlar da kırılmış ve arkasında kalan çiviler ise açık bir tehdit olarak ortada bekliyor. Şimdi bu tarafa geldiğimizde ise artık mangalın yakılması gerekiyor ancak şömineler tamamen paramparça olmuş ve hatta paramparça olan şöminenin üzerinde ise yine ateşler yakılmış. Burada günler hatta haftalar öncesinden kalan közler üst üste birikmiş bir halde.
Vahşeti görüyoruz. Geldiğimizde e, sabahları buralar zaten insanlar nasıl pis bıraktığını gördük. Yani sabahtan beri açıkçası geldiğimizde en az bir, bir buçuk saat sadece burayı temizlemekle uğraştık.
Sadece sizin gördüğünüz, yani yukarı falan çıktığınızda da görebilirsiniz. Parklar var ama çocukların e, kullanabileceği bir park ortamı yok. Zaten pislik içerisinde.
Çevre sakinleri mesire alanının eski günlerine dönmesi için önlem alınmasını istiyor.
Ee, biz odunumuzu evden getirdik poşetle. Her şeyimiz hazır ama ne yazık ki şömineler hep yıkılmış. İlgilenen yok.
Buraya geldiğimizde öncelikle bir yarım saat temizlik yapmamız lazım. Yani onun haricinde ya görüyorsunuz her taraf kırılmış, dökülmüş. Yani çok tehlikeli.